Sürpriz yumurta mı yapıyorsun Alya?
İşte böyle. Bak olur.
Oldu mu?
Bak bu olur.
Aa, o da mı sürpriz yumurta? Açalım mı?
Evet.
Ay, kapı çalacak şimdi, biz kapıyı açacağız.
Yok.
Ay, TikTok sürpriz yumurtacı geldi. Marketten geldiler. Hemen koşalım, kapıyı açalım. Çıkırt.
Bak.
Aa, yumurtalarımız gelmiş. Oo, hem de bir tanesi top şeklinde. Bir tanesi yumurta. Aa, sürpriz yumurta düştü. Sürpriz yumurta düştü Alya, gel.
No.
Hemen açıp bakalım mı? Evet, ilk önce ona bakalım. Bakalım. Aa, Romeo çıktı.
Ay kızı.
Ay kızı.
Aa!
Baykuş kız olabilir. Bu nedir?
Aa!
Aa, böyle dönen bir şey bu. Böyle çeviriyorsun bunu, dönüyor değil mi? Böyle çeviriyorsun. Bu kimmiş?
Aa!
Gece ninjası. Aa, Kaptan Amerika.
Var.
Bunu açalım. Bunu, bakalım onun içinde ne varmış. Aa, dondurma arabası. Bir de pony. Aa, çok güzelmiş bu yumurtalar. Şimdi bir tane daha yapalım.
Bitti.
Tamam, bir sürpriz yumurta daha yapıyoruz. Bu sefer içine koyalım. Aa, aynılarını koyuyoruz galiba. Değişik de koyabiliriz. İstersen gidip onlara bakalım. Aa, düştü. Hemen almaya gidelim.